Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Fombek. Biliyorsunuz kanalımda bir bok beceremeyen otizmli arkadaşınızım. İşte parodiste bakıyorum bugün yani. Önceden kurdum da parodisti inceliyoruz bugün arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalımın logosunu değiştirmeyi düşünüyorum. Nasıl bir bok yapayım yorumlara yazmayın. Çünkü benim dokuz abonem var. Beni kimse izlemiyor. <laughs> Şimdi burada metninize giriyorum. Tamam, ben buradan Erdoğan'ı seçiyorum ve buraya yazıyorum ki evet. Uf.
YouTube para ver.
Evet, YouTube para ver. Ee, arkadaşlar size de buradan bir mesaj verelim. Ee, konuşmuyorum şu an. Bak Erdoğan bile söyleyecek şimdi yani. Bir şu işi bir yaparsınız ya. Erdoğan bile söylüyor birader ya.
Kanala abone ol.
Ya evet işte ya. Şunu da bir dinleyin de kanala abone olun. Gevşekler.